aramıza Chidos Bieber katıldı. Evet Chidos tanıyalım seni birazcık. Öncelikle ben federallerle gangsterlerin en çok kapıştığı şeyi Washington eyaletinden geliyorum. Ve son olarak babamın minik gangsteriyim. Peki neler yapıyorsun? Bebeğim öncelikle sana adımın neden Chidos olduğunu açıklamak istiyorum. 6 yaşımdan beri düzenli olarak Chidos çalıyorum. İyi ama sen 5 yaşındasın. Bu 6 yaşında Chidos çalamayacağım anlamına gelmiyor değil mi? <laughs> Hey, error verdin değil mi? Windows XP kapanma sesi geldi. <laughs> Komik gangster. Peki hey. gangster olmasaydın ne olurdun? Ateist olabilirdim. Rahibe olabilirdim. Gemisini terk eden bir kaptan olabilirdim. Ama asla bir bitches olmadım. Olmayacağım olanı da yaşatmayacağım. Bunun dışında duygusal bir hayalim daha var. Serengeti'de biz onları ve aslanları ehlileştirmeye çalışan minik bir animal doctor olabilirdim <laughs> <laughs> hey harikasın bebeğim. Seviyorsun bu hayatı Pascal. Paskalya bayramında büyük annene sos ister, bir... ister miydin? <laughs>